Herkese merhaba. Türkiye'nin en yavaş büyüyen YouTube kanalı Teknoküpür'e hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere sosyal medya düzenlemesi yasasının detaylarından ve yasanın detaylarında yer alan temsilcilik detayından bahsedeceğim. Hangi sosyal medya uygulamaları ülkemize temsilcilik açmış, hangileri açmamış bunlardan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Şimdi bütün detayları sizlere hızlı bir şekilde aktaracağım. Öncelikle sosyal medya düzenlemesi yasasının detaylarına bakalım. Madde madde şekilde ben bunların hepsini sizlere anlatacağım. Ülkemizde faaliyet gösteren sosyal medya uygulamalarından en az 1 milyon takipçiye, yani günlük en az 1 milyon ziyaretçiye sahip olan sosyal medya uygulamaları sosyal ağ sağlayıcısı olarak kabul edilecek. Bu sosyal ağ sağlayıcılarında yasaların belirlemiş olduğu suçlar işlendiği zaman sosyal ağ sağlayıcısı bu paylaşımı kaldırması gerekecek. Kaldırmazsa ne olacak? 10.000 TL ile 10 milyon TL arasındaki cezaya katlanması gerekecek. Bunun dışında diğer maddelerde şöyle. Bu yasa 31 Temmuz tarihinde kabul edildi meclisimizde. 1 Ekim itibariyle de yürürlüğe girdi. 1 Ekim ile 1 Kasım arasında temsilci atamayan sosyal medya uygulamaları 10 milyon TL'lik maddi bir ceza ile karşı karşıya kaldılar. 1 Kasım'la 1 Aralık arasında da yine temsilci atamayan sosyal medya uygulamaları da 30'ar milyon TL'lik cezalarla karşı karşıya kaldılar. Aralık ayı bitti zaten. Ocak'la Şubat arasında, yani ocağın sonuna kadar herhangi bir temsilci atamayan sosyal medya uygulaması 3 ay reklam durdurma cezası alacak. Bu da o sosyal medya uygulamasının ülkemizden, yani ülkemizdeki reklam verenlerden para kazanamayacağı anlamına geliyor. Bu da sosyal medya uygulamaları için son derece önemli bir konu. Çünkü bildiğiniz gibi sosyal medya uygulamaları gelirlerinin neredeyse %100'ünü reklam gelirlerinden sağlıyorlar. Bu onlar için son derece önemli olduğu için bu ay sonuna kadar gerekli adımları atacaktır diye umuyoruz. Peki şimdi yasanın detaylarını verdik. Hangi sosyal medya uygulamaları ülkemizde temsilcilik açacak, yani ülkemize bir ofis oluşturacak, sizlere bunları söyleyeceğim. Bu videoyu izlemiş olduğunuz platform YouTube, Dailymotion, LinkedIn, TikTok, Instagram, Facebook ve VK veya VK nasıl okuyorsanız. Bunlar ülkemizde ofis açmaya karar verdi ve resmi olarak gerekli iletişimi sağladılar. Bakanlıktan da bu konuda açıklama yapıldı zaten. Şimdi bir de henüz temsilci atamayanlara göz atalım. Twitter, Periscope ve Pinterest. Bunlar henüz temsilci atamadılar. 3 aylık reklam durdurma cezasıyla karşı karşıya kalacaklar. Az önce de söylediğim gibi büyük bir gelir kaybı söz konusu olacağı için bu adımların yakın zamanda atılacağı tahmin ediliyor. Umarız ki bu adımlar atılır. Yasalarımıza uyarak ülkemizde faaliyet gösterirler. Zaten ülkemizde bildiğiniz gibi milyonlarca, bu saydığım uygulamaların milyonlarca kullanıcısı var.
Hiçbiri Türkiye'deki bir kullanıcıyı bile kaybetmek istemeyecektir diye düşünüyoruz. Umarız ki bu sosyal medya uygulamaları ülkemizin yasalarına uygun bir şekilde faaliyetlerini sürdürmeye devam ederler. Ülkemizde temsilcilik açıp açmayan veya ülkemizdeki sosyal medya düzenlemesi yasasına uygun hareket edip etmeyen uygulamaları sizlere söyledik, detayları aktardık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.